Evet arkadaşlar, Galatasaray Alanyaspor maçına hoş geldiniz. Bugün günlerden Galatasaray. Milli aradan sonra özledik. Artık yani şu güzel oyunda bir patlamamız lazım diyorum Alanya. Patlamamız lazım yani. Yarıp geçmemiz lazım. Bu arada saçlar gitti arkadaşlar. Saçlarım nasıl olmuş yorumlara yazın.
Çok yakışıklı olmuş Alpay'ım.
Eyvallah eyvallah babacığım. Teşekkür ederim.
Evet.
Halil'im.
Hoş geldin.
Halil bizim ya, biliyorsunuz arkadaşlar.
Çıkar şunu bakayım ya.
Müthiş.
Üşüdün mü? Evet, bu arada Bodrum'a kış geldi arkadaşlar.
Bodrum'a kış geldi.
Evet.
Baksana eşofmanlar çoraplarla.
Evet.
Maç başlıyor. Evet baba, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ben bugün Evet yaptım kara kartal olarak.
Sakal da yapmışım biraz.
Bugün maçlar hep deplasman takım galip geliyor. Alanya yenerse sürpriz olmaz benim için. Ama iyi oynayan kazansın.
Bak ben büyük konuşmak istemiyorum. Büyük konuşmak istemem. Maç başladı. Hayırlısı olsun, inşallah kazanırız. Yani bizim bugün patlamamız lazım abi. Bugün yenmemiz lazım ya. Halil sen ne diyorsun?
Hayır, bir de şunu söyleyeyim. Eğer Manchester maçını düşünerek bu maça çıktıysanız kaybedersiniz.
Yok canım baba.
Bu da söylüyorum.
Ne dedin ya?
Bak yanılmaz baban. Onu söyleyeyim.
Yanılacaksın baba.
Yanılayım canım ama yanılayım.
Yanılacaksın.
Evet.
Halil'im sen ne diyorsun?
Maç 5 tane atarız.
5 tane atarız.
Niye maç skoru? Bir dakika. Bir dakika, maç skoru almadım. Bir dakika. Söyle Halil.
5-0.
5-0 sen. Alpay.
Ben 2-3 diyorum ya. 2-3 tane. 3-0 3-0.
Bu maç 2-2 biter.
3-0.
Evet bak. Bakın bak.
Sacha Boey.
2-2.
Ndombele'yi merak ediyorum. Ndombele. Haydi aslanım.
Sanchez.
Ya şunu söyleyeyim. Galatasaray atak oynayacak.
Kaan savunmada
Alanya hocasını dinledim. Defans, baya defans olacak. Kontratan size gol atmayı Evet.
Bak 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 işte kapanmaya başladı.
Şimdi gönderdi içeriye. Şut.
Offside, offside.
Ama hakikaten güzel pozisyon yani.
Aa var ya, geliyor yüzde yüzüne.
Icardi.
Mauro Icardi.
Evet. İyi çıkardı.
Aferin. Aferin Alanya'ya.
Bugün de baba bu kaleci iş yapacağız herhalde.
Gole yaklaştığı an.
Ha nerede offside? Hangisi offside?
Baba za.
Çıkıyor ya.
Ya daha çıksan olacak. Ha şey, topa müdahale ettikten sonra diyorsun. Evet, bu arada hanım geldi benim. Çok heyecanlı, Galatasaray maçını izlemiyor. Ama benim sözlerimi dikkat almıyor bugün.
Hiçbir maçı izleyemiyor.
Ama Galatasaray'ın puan kaybedeceğine inanmıyorlar bunlar. Ama kaybedecek. Evet. Bakacağız.
Biz sarı görünüyoruz.
Siz görürsünüz.
İşte onu diyorum.
Siz görürsünüz.
İyi top.
Çünkü hep iyiler kaybediyor bu memlekette biliyorsun.
Wilfried Zaha.
Kötü olacak.
Torreira. Geldi.
Hadi oğlum.
Çok iyi be.
Hadi oğlum.
Mauro Icardi ceza sahasında. Mauro Icardi.
Aa!
Vay be, hakikaten şans ha.
Ndombele ne saldı ha?
Direğe takıldı Icardi.
Direğe vurmuş lan abi. Çok kötü.
Direğe vurmasa içeride ama
Karar devam. Barış Alper
Avantaj verdi ha.
Vereceksiniz siz yani.
Ardından milli ara.
Yetiştirdiniz ama ha.
He?
Yeni imaj, yeni saç
Yetiştirdiniz.
Gerek kaleci.
kesimiyle döndü sahalara Mauro Icardi.
Çekirge bir sıçrar baba, iki sıçrar.
Bu pozisyonda da gole yaklaştı.
Atar, öbürü de durmayacak herhalde.
Takımın golcüsü.
Aha kaleci geldi.
Alanya'yı beğenmedim. Hiç hata yok.
Maşallah.
Eğer böyle devam ederseniz yani bu böyle
Baba kapanmaktan başka bir şey oynamıyorlar ki. Hata nasıl olsun?
Bileğinde bir problem var.
devam ederseniz atarsınız yalnız. İlk 11'de Barış Alper çıktıysa siz de mağlupsunuz.
Sol girdi araya. Lima dokundu.
Onu söyleyeyim.
Kazımcan.
Baba her bir şey mağlubiyete.
Zaha.
Oy.
Öyle oğlum öyle sen.
Zaha, Kazımcan, Ndombele, Ndombele,
Çak.
Oy.
Çak.
Ndombele.
Ne
Ay.
Aa, yapacaksın sen be.
yapıyorsun be oğlum ya?
Ön mağlupsunuz siz.
Bu ataktan yararlanamıyor.
Deplasman takımlar galip.
O değil
Tanguy
Bak.
Mefe'yi de attı lan.
Ndombele
Bodrum kendi sahasında mağlup.
Ha?
Antep
Mefe'yi de attı.
bir programla hazırlandı.
mağlup.
Şu çekiyormuş yaptı çekti.
Milli arada Ramspark'ta durum 0-0.
İlk atak, ilk faul gol olur mu? Olu olu.
Galatasaray 0, Alanyaspor 0.
Olursa var ya ben deliririm ya.
Olu olu. Hadi bakayım. Olu olu.
Kaleye vuracak.
Kadir kapının önüne koyarım şimdi seni.
Ha, nere kapının önüne?
Dışarıya orada izlersin.
Orada.
Ceza sahasına gönderiyor. Kafa vuruşu isabet
Aa, olmadı
Ay tüh.
yok.
ya.
Lima geldi.
Allah. Ya.
Şimdi şut Ertuğrul.
İşte çak.
Aferin lan Ertuğrul.
Ay çakın olursun.
Mertens.
Aferin. Bugün bu Galatasaray'dan gol yemeyeceksin, bunu söyleyeyim sana. Sakın ha.
Babam mı?
Kaan.
At oğlum.
Doğru değil mi ama?
Rahatı Sacha bıraktı
Hanım yani niye öyle güldün ki?
Hayır.
onu Boey.
Babam orada haklı.
Kontrol.
Atmamız lazım abi. Yani bunları atamıyorsak.
Sacha Boey.
Allah Allah, Bayern Münich ve kök söktüren bir takım.
Ya gelmeyince de ne yapsın canım Allah
Yani.
Şimdi Davinson bıraktı Sacha Boey.
Allah.
Dries Mertens.
Bak sıfırdan gelirse gol
Hadi oğlum.
Mertens ortayı.
olur bak.
Gol! Gol be!
Ne dedim?
Mauro Icardi!
Ne dedim? Sıfırdan gelirse gol olur dedim.
Icardi!
Bak daha gol olmadan söyledim.
Aferin.
Golle döndü be.
Galatasaray 1-0 önde.
Yes be.
Ay evet ya.
Sıfıra in dedim bak. Sıfırdan daha gol olmadan söyledim.
Icardi klasiği.
Güneşler dolu. Offside yok değil mi ya? Yok. Söylenmedi. Abi Icardi ya. Golcü koşuyor ya.
Yüklendi, yüklendi, yüklendi.
Golcü koşuyor bak. Tekte bırakmış ya.
Gol attı.
Ramspark'ta Icardi milli aradan golle geri geldi.
Sıfıra inerseniz atarsınız bunu. Ben de olsam ben de atarım onu.
Evet evet.
Sakatlığını atlattı.
Tekte vurdu. Hadi kapanın şimdi.
Yeni imajıyla
Heh.
Hadi kapan.
Heh.
sahaya çıktı, dokunuşu
Hadi kapanın.
Ha.
yaptı, golünü
Şimdi geliyor oradan.
İkinci yarı maç güzel olacak.
attı. Mauro Can'a gelmedi taç.
Ya Galatasaray'ın kazanmasını istemeyen bir hakem.
Korner'den Alanyaspor kullanacak.
Yalnız takım çok istekli ha. Halil bayağı uzar ha baba. Ne diyorsun? Yok. Bayağı durdu ama oyun ya.
4 dakika.
Kalecide falan durdu.
Tuttu mu ya?
4 bak. Bunu gördün mü? 4.
Ben işte.
Davinson.
Ha, Galatasaray 4 tane maç atacak diyorum.
Kaan Ayhan kafayla Kazımcan.
Hayır, 4 dakika uzar şimdi.
Hayır şakasına söyledim. İroni yaptım.
Kaan Ayhan.
Ya ironi yaptın.
<laughs>
Lima dokundu.
İnşallah atarsınız ama yani bilmiyorum
Vur vur.
Ndombele kazandırdı
yani.
Hadi oğlum ileriye at
sahaya.
Normal şartlarda bu takımı atmanız
at at.
Sahaya çıkmış
Pas ver ya ileriye.
lazım yani bilmiyorum.
Ay!
İki oyuncudan nefis kurtardı topu Wilfried Zaha.
Of.
Yürü.
Dries Mertens.
Oyna sen oyna.
Atak yönü değişti Galatasaray'da.
Çok iyi çıktık. Hadi oğlum. Hadi oğlum geldi.
Barış Alper. Barış Alper. Barış Alper dışarıya.
Korner.
Versene önüne sıfırdan ortalayıcı sıfırdan bak bir şey söyleyeyim.
Bir anda hızlı hücum.
Golü nasıl buldunuz? Sıfırdan.
Soldan sağa. Zaha.
Çok iyi.
Mertens.
Çak oğlum çak.
Dries Mertens. Dries Mertens.
Gol.
Oo!
Mertens! Gole bak!
Gel gel.
Ya bugün onun maçı be. Bir asist bir gol.
Evet.
Dries Mertens.
İmza vuruşlardan biri Rams.
Gole bak be.
Süper bir gol.
Kime koşuyor?
İlk yarı 3 dakika Halil.
Kerem'e mi?
Mertens.
Ha olur öyle.
Halil 3 dakika.
Dries Mertens'in
Mertens.
45'te Halil.
süper golü var.
Evet. Yani bu golü tebrik ederim.
Bir de çarp. Kerem'e mi geldi?
İşte bunu yaptı.
Çok iyi goldü be.
Çok güzel.
Çok iyi goldü be.
Top dönüyor, dönüyor.
Dries Mertens dili çıkardı.
Dries Mertens.
Sizin gibi Alanya'nızda ben ya.
<laughs>
Sizin gibi Alanya. Top oynayın biraz be.
Hakem yardım ettiği sürece.
Allah Allah.
Ah.
Şimdi Carlos Eduardo.
Bugün deplasman takımları galipmiş.
<laughs> Deplasman takımları baba galip alamadı sanki.
Çek çek. Çek Halil. Ay.
Evet arkadaşlar 2-0 önde kapattık.
Alanyaspor 0.
İyiyiz. Takım müthiş.
Mauro Icardi.
Yani belki ilk yarı 3-4 olurdu ya.
Sarı kafa.
Kaçırdık gene. İkinci yarı bir tane daha iki tane daha atarız.
Sessizliğini sonlandırdı, golünü
3-0 4-0 bitmiş olur.
Ben Alanya bu kadar beklemiyordum.
attı.
Ne biçim top
1-0 oldu.
Valla ben sana dedim kötü dedim.
oynuyor adamlar.
Sen bana ya kendi inanmak istediğini söyledin de.
Ya kötü de yani bu kadar. İnandı ya bu kadar mı kötü olur ya? Bir insan bir hata yok hata.
İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar ikinci yarıdayız.
Allah'ım ya.
Joao Novais ve Cordoba.
<laughs> İkinci yarı başlıyor. Hadi galibiyetle bitirelim. Galibiyet olsun inşallah.
Buyurun işte.
Ali Şansalan düdüğünü
Gençler.
Aynen.
Bu arada bana telefon geldi.
Fatih kafayla geldi.
Dışarı.
Barış Alper topu çekti.
Ver gari.
Ceza sahasına yerden.
Atla.
Çok iyi be.
Atladı Icardi.
Gol.
Aa!
Aa, gol dedim lan.
Gol gibi göründü lan.
Son bir müdahale var.
Zaha çok iyi atladı ha.
Köşe vuruşu.
Baba atladı dedim atladı adam.
Yine iyi bir hücum organizasyonu sarı kırmızılılarda.
Adam seni dedi ha. Vallahi.
Barış Alper ceza sahasına girdi. Çekti topu. Bıraktı yerden Sacha Boey. Sacha Boey, Sacha Boey, Ertuğrul.
Onları
Sağa geldi, müdahale de geldi.
zor vurdu ha düşerken gördüm.
İyi vurdu. Yani dengeli vursa daha sağlıklı olurdu.
Barış Alper çok etkili kanatta.
Evet tam sert vuramadı.
Değil mi?
Sacha Boey'in ortaklığında
Ben varların
Şiddetli vursa gol olurdu.
Ertuğrul kalesinde.
mesela Boluspor oynuyor ya. Statta bir yerde hani VIP tribünü olur ya.
Kazımcan Torreira. Kazımcan ortayı yaptı. Arka direkte.
Vur! Gol! Barış Alper mi? Icardi gene be.
Icardi asist yaptı, Mertens attı.
Mertens!
Bir gol daha Rams Park'ta.
Günün adamı.
Bir asist, iki gol.
Çakma var.
<laughs>
Dries Mertens Show.
Vuramadım lan.
Alanya'nın gol pozisyonu yok ya. Hadi Allah aşkına.
Icardi yaptı.
Icardi'ye gol attırdı.
Senin dediğin olacak 5-0.
Olacak olacak.
Uzaktan çok şık bir gol attı.
3-0 dedim ben.
Ardından Icardi bıraktı.
Asist Icardi. Yazıldı Icardi asist.
Goller değişti. Mertens gol attı.
2 gol.
Gol ortaklığı aynı.
Öbürü de bir gol bir asist.
Abi Icardi ya.
Goller değişiyor. Bu kez Icardi attırıyor.
Şimdi asist Ricardo'ya mı o pas atana mı?
Mertens gol atıyor.
Icardi tabii. Son dokunan Icardi.
Icardi. Omzuyla yapıyor ha.
2 asist bir gol, 2 gol bir asist. Mertens.
3-0 oldu.
Golcüler iş başında.
4-0 diyor salak, 3-0 de.
Payı olan önemli oyuncusu Mertens yine gol
Tamam.
Sen hoca olsan ne olur ya?
attı.
Topçuluğun bile iyi değildi senin ya.
Oğlum Mertens kaç yaşında hala nasıl basıyor ya?
Sınır var. Ertuğrul.
Helal be oğlum konuşun ya.
Kazımcan'dan önce Kaan Ayhan, Efe, Alper Yılmaz yerden gönderdi.
İşte çok iyi be.
Zaha
Aa!
Nereye gitti o?
Son anda müdahale var.
Kime çarptı lan?
Wilfred Zaha.
Abi kime çarpıyor? Bu toplar kime çarpıyor ya?
Değişiklikler olacak Alanyaspor'da.
O kamera açısı var ya.
Vallahi çok...
Donato arenada kaldı.
Allah'ım ya. Çok komik ya.
Mauro Icardi ile geliyor Galatasaray. Icardi. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha. Fatih önünde. Zaha girdi içeriye.
Zaha at gari.
Wilfried Zaha.
At!
Wilfried Zaha.
At!
Oo! Wilfried Zaha!
Wilfried Zaha. Galatasaray Zaha'yla dördüncü golü buluyor.
<laughs> Zaha! Kudurtucu bir tarzı var.
Gol sevinci.
Kronik değil, ikonik.
Skor 4-0. Arka arkaya.
Wilfried Zaha!
Şık hareketler.
Bak
Sonrasında 100
adam beni kırıyor.
Adam beli gitti.
metre bir vuruş. Wilfried Zaha. Çok klas goller var Rams Park'ta.
Oğlum maşallah takıma bak be.
Sacha Boey 4-0.
Aa Mertens.
Kolu Kerem.
Altay.
Öyle mi?
Icardi ayağının dışıyla nefis bir top gönderdi Hakim Ziyech'e.
Onur'un pasa bak.
Arka direkt boş kale.
Hakim Ziyech yaptı ortayı, gol pozisyonu. Tete geldi.
Ah be.
Top dışarı gitti.
Tam da arka direkt diyorum.
Icardi'nin attığı pas, gerçi Ziyech'in attığı pas.
Atakları yönden yerden gönderdi Tete'ye.
Ya.
Evet, arkadaki gözüküyor diyorum.
Tete ceza sahasında, Tete Ertuğrul dönen top. Hakim Ziyech bıraktı. Mauro Icardi.
Ay.
Öyle oğlum ya. Icardi ya.
Abi offside olduğunu bildiği için hocam diyor.
Bu ataktan yararlı. Esameye bakıp ya da maçı hakemden
Tebrik ederiz. Ben gidiyorum.
Sağ ol baba. Hadi iyi geceler sana.
şans alan ne oldu diyenler için bir kez daha tekrarlayalım. Hakim Ziyech, Tete'ye müthiş pas.
Ay.
Tete yerden gönderdi. Araya girdi. Furkan.
Hakim Ziyech ne saldı lan?
İnce paslar, klas dokunuşlar. 2004-2005 yılında bunu yapmışlardı.
Evet, çok güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar.
Maç bitti. Galatasaray
4-0'la milli aradan sonra ben korkuyordum ama güzel oldu.
şık goller, klas goller. Milli aranın ardından taraftarın önünden 3 puanla ayrılıyor Galatasaray.
United maçına da moralle gideceğiz. Arkadaşlar görüşmek üzere.
4-0'lık skorla maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturuyor.
Videolarımızı beğenelim, yorum atalım. Cansınız, seviliyorsunuz.